İzmir'de doğduğumda dünya benim için deniz kokusu, limanda yankılanan vapur düdükleri, huzurlu sokaklar ve sakin insanlar demekti. Şehir değiştirmek sadece mekanları değil, yeni bir dil ve farklı kelimelerle karşılaşmak demekti. Ege'nin hafif esintisi, dalgalı ama bir o kadar dingin denizi. Çocukluğum bu dinginlikte geçti. Ama büyüdükçe içimdeki ses hep aynı şeyi fısıldadı. Gitmelisin. İstanbul uzaktan hep cazibeli bir masal gibiydi benim için. Hep çekici, biraz ürkütücü, biraz da bilinmez bir hikayeydi. İzmir'in denizini arkamda bırakıp bambaşka bir şehrin kalbine yolculuk ettim. İlk defa vapurla karşıya geçerken gökyüzü bulutluydu. Martılar biraz telaşlıydı sanki. İstanbul beni karşılıyordu. Hem tatlı hem sert bir rüzgarla. İzmir'in gevreği İstanbul'a geldiğimde simit olmuştu. Simit arabalarından yükselen kokular, tramvay raylarının hafif titreşimi, kalabalığın içinde hissettiğim yalnızlık. İstanbul'la böyle tanıştık biz. İstanbul'a geldiğim ilk günlerde kendimi tam olarak nasıl hissettiğimi tarif etmek zor. Bir yandan içimde sonsuz bir heyecan vardı. Her sokağı, her köşeyi keşfetmek istiyordum. Ama öte yandan da kalabalığın içinde kaybolmuş, İzmir'in sakinliğini arıyordum. İnsanlarla dolu bu sokaklar bazen hiç tanımadığım insanların hikayelerini fısıldıyordu bana. Her yüz başka bir hayat, başka bir mücadeleydi. İstanbul'da olmak her şeyin hızla akması demekti. İnsanlar hep bir yere yetişiyor, hep bir şeyler için çabalıyor, hiç durmuyordu. İlk zamanlar alışamadım buna. Bazen vapurda karşıya geçerken dalgalara bakıp İzmir'i düşünüyordum. Acaba orada kalsaydım hayatım nasıl olurdu diye soruyordum kendime. Ama sonra Beyoğlu'nda karşıma çıkan bir sokak müzisyeni, simitçinin bana gülümseyerek uzattığı simit ya da tramvayın o nostaljik çınlaması. Bunlar bana İstanbul'un güzel tarafını da hatırlatıyordu. Yavaş yavaş bu şehri anlamaya, sevmeye başladım. Buraya alışmak demek aslında kendimi de yeniden keşfetmek demekti. Kimi zaman yoruldum, kimi zaman hüzünlendim ama İstanbul bana güçlü olmayı, hayatta kalmayı ve kalabalık içinde kendi sesimi duymayı öğretti.
İzmir'den İstanbul'a yolculuğum aslında çok önce başladı. Belki de bir şiirin dizelerinde saklıydı başlangıcı. Edebiyatın içinde kaybolduğum gençlik günlerimde Cemal Süreyya'nın "Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız" dediği tramvaydaydım sanki hep. Sahaflar çarşısında dolaşırken, kitapların arasında yitip giderken eski sayfaların fısıltılarında buldum kendimi. Vedat Türkali'nin sesi yankılanıyordu içimde. Bekle bizi İstanbul, büyük ve sakin Süleymaniyenle bekle. Süleymaniye'nin huzurlu gölgesinde İstanbul'un büyüsüne kapılıp gittim. Şairlerin, şiirlerin ve hayallerin arasında kayboldum bu şehirde. Şimdi düşünüyorum da İstanbul'da geçen bu zaman bana çok şey kattı. Bazen İzmir'in denizini özlüyorum elbette. Bazen çocukluğumun sessizliğini. Ama şimdi İstanbul benim bir parçam. Sokaklarında dolaştığım, sabah vapurla karşıya geçtiğim, içinde güldüğüm, ağladığım, büyüdüğüm şehir. İstanbul'un bana öğrettiği şey, hayatın güzelliklerinin bazen kaosta saklı olduğuydu. Burada öğrendim. Hayat bazen vapurda yakaladığın bir tebessümde, bazen simitçinin küçük arabasından yayılan o kokuda, bazen de akşamüstü tramvayın camından bakarken aniden hissettiğim huzurda saklıydı. İzmir benim geçmişim, anılarım, çocukluğum. İstanbul ise bugünüm, mücadelem ve hayallerim oldu. Şimdi anlıyorum ki bir şehirde yaşamak o şehirle bütünleşmek demek. Ben İzmir'in sakinliğinden İstanbul'un karmaşasına yolculuk ettim. Ve bu karmaşanın içinde kendimi buldum. Artık İstanbul'da yürüdüğüm her sokak, vapurda duyduğum her ses, karşılaştığım her yüz bana bir şey anlatıyor. Çünkü bu şehrin hikayesi artık benim de hikayem oldu. Göç etmek yalnızca şehir değiştirmek değildir aslında. Kimliğinin derinliklerine yapılan sessiz ve uzun bir yolculuktur. Kim olduğumu ve kim olmak istediğimi yeniden sorgulamaya başladım. İzmir'de büyüdüğüm kimlik sanki biraz deniz kokulu, biraz sakin, biraz da dingindi. İstanbul'daysa bu kimlik, kalabalık içinde kendi sesini duyurmaya çalışan, mücadeleci ve hep ayakta kalmaya çalışan bir hale büründü. Aidiyet duygusu şehirlerle kurduğumuz bağlarda gizli. İlk zamanlar İstanbul bana çok yabancıydı. İzmir'in kıyılarında hissettiğim ait olma duygusu burada belirsiz ve karmaşık bir hisse dönüşüyordu. Sokaklar yabancıydı. Simit diye uzattıkları şey aslında içimde hep gevrek olarak kalmıştı.
Boyozu özlüyor, midyeyi burada yediğimde İzmir'deki tadını bulamıyordum. Sokakta konuşulan dil bile değişmişti benim için. İzmir'de söylediğim çimdiklemek, asfalya, yemiş gibi kelimeler burada anlamsız bakışlarla karşılanıyordu. Kendi dilimi unutmaya, başka bir dilde var olmaya çalışıyordum. Ama zamanla anladım ki aidiyet bir şehre ait olmaktan çok o şehirde kendini bulmakla ilgiliydi. İstanbul bana yeni bir kimlik verdi. İzmir'in sakin ruhuyla İstanbul'un karmaşık ruhu arasında köprü kurabilen bir birey oldum. Şimdi gevrek simit, boyoz, midye ayrımlarından öte iki şehirde de kendimi bulmuş, iki farklı dilde de kendimi ifade edebilmiş olmanın zenginliğiyle yürüyorum sokaklarda. Tolstoy, bütün muhteşem hikayelerin iki şekilde başladığını söyler. Ya bir insan bir yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Benim hikayem ise tam ortasındaydı bunun. Yolculuğa çıkan da, şehre yabancı olarak gelen de bendim. Bu sadece bana ait, başka hikayelerden bağımsız bir yolculuktu. İzmir'in sakin kıyılarından İstanbul'un kalabalık sokaklarına uzanan yolda, kendi sesimi arayan, bulduğumdaysa yepyeni bir kimlikle karşılaşan bendim.